Bir diğer yandan yine sıcak salonların insanı sıcacık bir salonda oturdu. Diyor ki altın hesabı yapıyorlar. Özgür Bey altın hesabını çok seviyor. 22 yıl öncesine dönüp dönüp bana altın hesabı üzerinden hesap soruyor. Hazır elinde hesap makinesiyle kuyumcu kuyumcu dolaşırken CHP'li belediyelerin Sosyal Güvenlik Kurumu'na borçlarının kaç çeyrek altın tuttuğunun hesabını da bir yapıversin demiş. Birincisi şunu söyleyeyim. Bu iyidir. Yani aylardır altın hesabını yapıyoruz. Dönüp de buralara cevap vermeleri, bu düzleme gelmeleri iyidir. Bizim eleştirimize karşı bize terörist demek, hain demek, iftira atmak, küfretmek yerine bir espriyle cevap vermek iyidir. Biz siyasetin dilinin buralardan kurulmasını doğru buluyoruz. Ve diyoruz ki ilk günden beri söylüyorum. Normali bulur, buraya geleceksiniz. Hakaretinize hakaretle, küfrünüze küfürle, yalanınıza yalanla, iftiranıza iftirayla cevap verip istediğiniz o gerginlik, çatışma ve kutuplaşma ortamında gerçek sorunların çözülmesine, konuşulmasına engel olamazsınız diyoruz. Gelmiş sen de bir hesap yap diyor. Vallahi madem istedi yaptım. Belediyelerin SGK'ya borcu 10 birim, diğer şirketlerin borcu 90 birim. SGK'nın 100 lira alacağı varsa 10 lirası belediyelerden, 90 lirası şirketlerden. Gelecek ay şirketlere faizi affetmeyi planlıyor. Ana parayı bölmeyi planlıyor. Ama o güne kadar CHP'li belediyelerden ve şirketlerinden, iştiraklerinden paraları almak istiyor. O yüzden silkeleyin CHP'lileri diyor. O günden bugüne işte dün İzmir'de yaşananlar, öncesinde Ankara Büyükşehir'de, Adana'da, İstanbul'da yaşananlar, diğer belediyelerimizde yaşananlar hizmeti durdurabilmek için, yani CHP'li belediyenin yoksula dokunmasına, öğrenciye dokunmasına, işsize dokunmasına, soğukta kalana doğalgaz yardımı yapmasına, tenceresi kaynamayana ayda 2 kilo et koymasına, kapıyı çalıp sabah 2 kilo süt vermesine, yeni doğanın bezini vermesine, 5 yaşına kadar olan çocuğu olanlara anne kart vermesine mani olabilmek için Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin hesaplarına haciz uyguluyor. Bu paraları bizden alacak, Sonra bu paraları yandaş şirketlere gelince faizini affedip ana parayı bölecek. Böyle bir hedefi var Erdoğan'ın. SGK'nın toplam alacağını çıkardık. Belediyelerden alacağını da çıkardık. SGK'nın toplam alacağı 270 ton altına karşılık geliyor. Bunun 30 tonu belediyelerden, 240 tonu Erdoğan'ın 6 ayda bir açıklaması gerektiği halde açıklamadığı ilk yüzdeki hemen hepsinin kendinden olduğu yandaş şirketlerden. Yani Erdoğan diyor ki SGK'nın borçlarını açıkla. Vallahi CHP'nin AKP, MHP, İYİ Parti, DEM'in, Yeniden Refah'ın, Saadet'in, bütün belediyelerin borcu bir kamyon altın. Bunun 1/3'ü AK Partili belediyelerin, 2/3'ü muhalefetteki belediyelerin. 2/3'ün yarısı AK Parti'nin döneminden, 1/3'ü bütün muhalefetin şimdiki ya da önceki dönemlerinden. Sayın Erdoğan, elde makina, sarrafa gitmiş, hesabı yapsa diyor ya, 1/3 kamyon bütün muhalefetin borcu var. Kamyonun 2/3'ü senin belediyelerinin ya da senin belediyelerinin önceden yaptığı borç. 9 kamyonda SGK'ya senin yandaşlarının borcu var. Aha da diyorsun ya hesapla. Hesap ortada. 9 kamyon altını çek SGK'nın önüne, 1/3 kamyon altını vermeyen namussuzdur. Hodri meydan. Ama şimdi gelelim esas mevzuya. Ben bu kürsüye çıktıktan sonra Çalışma Bakanı, tabii bu kadar cehalet ancak tahsille mümkün olur. En düşük emekli maaşını 14.469 liraya yükselttik demiş. Cehalet kısmı şurada. Bunu yapman için kanun çıkacak güzel kardeşim. O kanunun çıkması için milletvekilleri yazacak. Bunlar tabii her zaman muazzalı iş yaptıkları için kendileri bakanlıktan yazacaklar. Abdullah Güler'in görevlendireceği birkaç masum altına imza atacak utanmadan. Kanun teklif edecekler. Komisyondan geçecek, bu mecliste oylanacak. Sen oturduğun yerden en düşük emekli maaşını şu kadar yaptık diyemezsin. Bir kez bu cehaleti, meclise karşı bu hadsizliği, kendi grubunu paspas eden bu kibri, bu iş bilmezliği bir kere bir kınıyorum. İkincisi, Ben konuşmama hazırlanırken en düşük emekli maaşının 12.500 lira olduğunu, bir kanun değişikliğiyle yükseltilmesi gerektiğini ve AK Parti gelmeden önce en düşük emekli maaşı 1,5 asgari ücretti. Bugünkü hesapla 33 bin lira olması lazım. 12.500'ü 33 yapmıyorsam bile hiç olmazsa bir asgari ücret yapalım. 22 bin liradan aşağıya bir emekli maaşı olmasın diyorduk. Notlarımda var. Diyor ki notlar, akıllardan geçiyor diyor 14.500, 15.000 lira. Sakın ha sakın diyecektik. 14.469 lira yapmış. Geçen sene %60 enflasyon varken 10 bin lirayı 12.500 yaptınız. 105 şehirde miting yaptık. Emeklilerle birlikte Anadolu'da ayağa kalktık. 31 Mart'a çağırdık. Sandığa davet ettik. Bunlara sarı kartı gösterin dedik. O gün anlamayıp 12.500, 10.000 lirayı Temmuz'da 12.500 lira yaptılar. Bugün gelmişler 14.469 lira yapıyor. Diyor ki emekliye 12.500 lirayla geçinemedin 2024'te. Gel şimdi 14.469 lirayla geçin diyor. Buradan bütün emeklilere bir kez daha sesleniyorum. Geçen yıl ne yaptıysak daha fazlasını yapacağız. Bu iktidar hak etti. Artık sarı kartı değil, kırmızı kartı alınlarına çakacağız.